Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Danny DeVito çarının sahibi Cryptex Emre var. 5 GB'lik bir bakiye çektik ByNoGame'den. Draki Box aldık. Old ve Superior olarak. Silver Gem aldık. Yeşille kırmızı kutu varmış bankada. Onları da çektik. Unique itemlerimiz var. Gaps'la Virnom deneyeceğiz. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? İlk ben Gaps ve Virnom'dan başlamak istiyorum. Sence Emre?
Bence de mantıklı.
Değil mi? Hem yerimiz açılsın kutuları kırmamız için.
Aynen.
Gidelim abi. Arkadaşlar Virnom'u basabilmeniz için 10 tane Virnom taşı, 50 tane Dreadium, 80 tane Draki Horn Powder almanız gerekiyor ve 10 tane Nightmare Kristal. Gaps için de Gaps taşı alıyorsunuz 10 tane, 80 tane Draki kanı alıyorsunuz, 50 tane de Dreadium alıyorsunuz Jaw Bones olanından. 10 tane yine Nightmare Kristal alıyorsunuz. Şimdi şansımızı deneyeceğiz. Siyah kanat çıkarsa bizi üzecek ama beyaz kanat çıkarsa sevineceğiz. Deneyelim abi. 10 taneyi bir koydum. Biri aldı bir şey. Hayırlısı olsun arkadaşımıza.
İyi oldu.
Güzel alıyor ha. Evet. İlk oha.
3 oldu.
Şey de olabilir. NP de kırdırıyor olabilir.
O da olabilir.
Arda arda kırdıramaz herhalde. O zaman bas dediğin an basıyorum Emre.
Onu sen ayarla. İçinden geçtiği zaman bas.
Tamam. Virnom'u deniyoruz arkadaşlar. Ah be. Gitti Virnom.
Uzaktı.
Gaps'ı deneyelim abi. Riskli bir kumar bu. Fazla para harcıyorsunuz. Umarım Adamant'ı alırız. Yolumuza bakarız buradan. Ah be.
O da gelmedi.
Ah be. Bu sefer gülmedi yüzümüze ha. Bakalım paramız kalırsa bir Krowaz denemesi daha yaparız. Belki buradan bizi güldürür. 2 GB'yi yaktık öyle. Hatta 3 GB galiba yaktık orada.
Gibi gibi yaklaşık olarak.
Şimdi ilk gemden başlayalım. Sonra kutuya dönelim. Kutulardan fazla bir şey atacak gibi. Gemden takımımızı alırsak kârdır. Evet. Bunu artık sen söyle. Dur da.
Ya dur artık. Bak o yüzden bana söylemedi.
Graham. <laughs> Tamam.
Sen işinden geldiğinde durdur.
Ah be. Basarız. Unik atmadı demeyiz.
Yani en azından çocuk sevindirdik.
<clears throat> Yakmalık olarak kullanırız bu uniği diye düşünüyorum. Bakalım karımız olacak mı bugünden? Ben genellikle bunları bankaya atıyorum. Sen de atarız. Dursun. Hatta bir bankamıza mı gitsek biz? Ya da upgrade'e mi otursak sonra mı bunlara denesek diyeceğim de. Onlardan da item atarsa yine upgrade'e oturacağız. İlk bankaya gidelim, şunları bir koyalım. Değil mi? Emre ellerim titriyor, ellerim.
<laughs>
Kötü oldu o krovazlar. Bir tanesi geçeydi. Güzel olacaktı da.
Olacak.
Hangisiydi buradan? Draki Box. Heh, buldum. İlk otlarımızı kıralım. Oyun bize mage aç diyor herhalde. Sürekli mage itemi atıyor.
Tamam da bari Mage'in de güzel itemini atsın.
Değil mi?
Yani madem Mage'e geçeceğiz, geçtiğimize değilsin.
LKP falan olur. Hellbreaker.
Alt F4 savaşçı açalım.
<laughs>
<laughs>
MD artı 2.
Allah razı olsun. Ben onu nasıl artık basarım?
Ey yarabbim. Superior baksın sen kendine gel.
Hellbreaker çıktı basmalık. Artı altısı güzel para eder. Kırmızı kutularımız var değil mi? Onlardan güzel bir şey atıyormuş bir de.
Yani hiç de belli olmayabilir yani.
Durandal. Evet, kırmaya gidelim. Şimdi bunu karıştırmayalım. Bu kırılmıyormuş. Bunlar kırılmıyor. Yakmalık olarak kullanırız. Middle class abi bunlar. Bu da middle class. <clears throat> Şimdi bir middle class'lara ayıralım şöyle, değil mi?
Ne çok çıkmış.
Vallahi. 10K. Direkt HB'ye teklif verebilirim diyenler, acil pazarcılar. Gidin hayatımızdan, değil mi?
Evet, drink para. Süper.
Şu şeli kırmayı unuttuk bunlara. Şimdi geldik zurnanın zortladığı yere abi. 5 alıyoruz. 2 adet daha. 5 adet daha bus alıyoruz. Ondan sonracığıma geliyoruz buraya. Buradan bir 5 tane alıyoruz. Ardından bir bakıyoruz Hellbreaker 40M. Bir tane daha alıyoruz bundan. Yolumuza bakıyoruz, katlıyoruz abi bu seride yine. İlk şunları bir basalım. Artı 3 diyelim. Gir çık yapacağız arkadaşlar birazdan. Videoda o bölümü keserim. Şimdi çöp item ya yanmaz o, değil mi?
Büyük ihtimal yanmaz.
<laughs>
Artı 7'ye bas, artı 7'ye kadar giderim.
Çöp item ya yanmaz. <laughs> Ne koyayım, cidden yanmıyor.
Yan be. Aa. Heh. Hayır, yanmadı. Baba çöp itemsiniz siz. Kendinize gelin. MD mi yanar şimdi artı 4'e? Oyun bize küfür etse daha iyi.
Bence de. MD'yi aldım.
Oyun bize küfür etse daha iyi. Durandal 7 yapmamız yok mu?
Olur. Şaşırmam mı zaten? Bak şimdi MD'yi yak Durandal'a at geçecek.
Yok, geçmedi. Güzel. Şimdi bestlerimizi bir kullanalım. Şimdi gelin bakalım sizi böyle. Sizi bir artı üçleyelim. Küçük ünükleri artı 7'ye sallarım. Büyük ünükleri artı 6'da bırakırım ki zararımızı telafi etsin. Değil mi Emre?
Ya o da geçerse tabii.
Arkadaşlar şu anda upgrade deneme sınırımızı açtık. Bir relok atıyoruz. D3'te, Destan 3'te devam ediyoruz abi. Biraz hem ferahlamış olur orası. Evet arkadaşlar, tekrardan oyuna girdik. Geriye kalan upgrade'imizi yapacağız. Umarım bir relok daha istemez. Fazla item var, isteyebilir. Bilmiyoruz, bakalım. Şu anlık devam edelim upgrade'imize. Artı 3 dedik değil mi bunlara? Bunları bir artı 6'layalım.
Bir 10 tane daha lazım bundan.
Artı 9 çitin yapalım.
Çitin mi deneyelim? Ayak deneyelim o zaman. Şimdi arkadaşlar geldik en zırt noktaya. Bir tane 8 denememiz olacak. Evet. Bunu artı 2 bırakmışız. Yan. Güzel. DS atalım bir artı 4'e. Diğer DS'yi de artı 4 diyelim. Yandı. Güzel. Eagle Eye'ımızı ortaya koyduk. Preview yapalım bir tur. İlk Eagle Eye'ımız gitti. 8 PP denememiz var. Bu da yanarsa 8'e atarım çitine. Acımam. Geçti. Güzel. Çok üzücü bir upgrade oluyor bu.
Şakam yok, basarım.
Şakam yok vallahi basarım. Şimdi bunlardan bir deneyelim. Yak. Ya yakmak istiyorum, yanmıyor bu seferkiler. Böyle bir problem var bak. 7 olur bu item şimdi. Ah güzel.
Artı 6 geçirir miyiz buradan? Emre. Ne diyorsun?
Geçer mi geçer.
Oy, üzdü bizi upgrade. Katlayamadık ya. Artı 6'mız var bir tane. Hellbreaker'ı 5'e deneyelim. Hayam. Geç be. Hangisi? 7 mi 8'e mi?
Çitini 8'e al. Ondan sonra ötekini de 7'ye at. Zaten ikisi de yanacak zaten. Öyle karamsar düşünerek bas ki geçsin.
Oyun bugün.
Bugün vermeyecek oyun belli oldu ya. Tamam biz diyor geçenlerde aldınız payınızı diyor.
Geçen kar ettiniz dedi bize.
Aynen.
Dürttü mü sizi dedi. Değil mi direkt?
Aynen direkt öyle dedi. Ben bir kaybettireyim aklınız başınıza gelsin dedi.
Aquatic Staff kaldı. Gerçi basamıyoruz. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Üzücü bir upgrade oldu. Büyük bir deneme yaptık. 5 GB'lik bir deneme yaptık. Bir sonraki upgrade veya şans oyunumuzda bizi desteklerseniz seviniriz. Like atarak, işte yorum atarak. Emre, ne demek istiyorsun izleyenlere?
Valla ne kadar çok like gelirse GB o kadar çok olur. O kadar çok item basarız.
O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.